Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ford Courier araçlar için özel üretilmiş ara atkı ürünümüzü sunacağız. Courier ara atkı araçlarda üstünde tavan çıtası bulunan araçlara yapılmaktadır. Araca zarar vermemesi için kauçuk sistem bulunmaktadır. Kolay montaj yapabilir ve sökebilirsiniz. Ürünün içinde bağlantı için aparatlar birlikte gelmektedir. Bu ürünümüz montaj için ürünün içinde kılavuz bulunmaktadır. Ürün ara atkı su damlası tasarımında alüminyum tasarımı yapılmıştır. Videoda sunmuş olduğumuz ürünümüze bisiklet taşıma aparatı, araç üstü çadır, portbagaj, araç yan tente, kayak taşıyıcıları, tavan sepetleri kolaylıkla bağlanabilir. Üstüne bağlayacağınız ekipmandan daha çok ara atkıların sağlam olması gerekmektedir. Sağ, sol takım olarak kutuda bulunmaktadır. Ekstra güçlendirilmiş kontalı kafa plastikleri, yüksek kalite alüminyum alaşım ve eloksal kaplama. Araca kesme biçme V B yapmanıza gerek yoktur. Tavan çıtalarının arasına sıkıştırma sistemiyle montajlanır, bu yüzden tercih edeceğiniz firmanın ürününü tam sunması gerektiğini düşünmekteyiz. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.